Abdülkadir Badıllı tabii o da e, yani ben şahsen tanışmıyorum kendisiyle ama hani sosyal medyada baktığımız zaman çok iyi bir Urfasporlu olduğunu e, görüyoruz. E, yönetim değil de e, istifa etti. Bunun e, istifanın gerekçesini bir türlü açıklanmadı.
Aslında herhangi bir olumsuzluk yok.
Evet.
Yani bu tür kurumsal yapılarda e, sorumluluklar dağıldığında e, ve alınan kararlar doğrultusunda hareket edildiğinde huzur ortamı ulaşır, oluşur ve başarı kendiliğinden gelir.
Evet, evet.
Abdülkadir Badıllı e, genç, gayretli, Şanlıurfa Sporu, Şanlıurfa'mız içinde aslında bir değer.
Evet, evet.
E, ancak biraz heyecanlı.
<laughs>
<laughs> Biraz heyecanlı. O heyecanı da e, Şanlıurfa'ya ve Şanlıurfa Spor'a hizmet etme aşkından kaynaklanıyor.
Evet.
Bu art niyet, herhangi bir şey aramıyoruz.
Kesinlikle, evet. Evet.
E, o sıkıntılı dönemde biz Şanlıurfa Spor camiasını, Şanlıurfa Spor'u ve e, Urfalıları böyle bir yerde barıştırma, uzlaştırma, geleceğe daha sağlıklı bir yapıyla götürmeye çalışırken e, onun heyecanından kaynaklı gerek içeride gerek dışarıda açıklamaları vesaire falan oldu. E, biz de tabii e, kendisine e, yönetim kurulunun üyeliğinin vermiş olduğu yükümlülüğün gereği olarak biraz daha fevri davranışlarda bulunmamak gerektiğini ifade ettik.
Evet, kesin. Anladım. Evet.
O da e, kendiliğinden, yani bizim kendisini istifaya zorlama vesaire falan söz konusu değil. E, zannedersem işlerinin de yoğunluğundan kaynaklı olarak e, istifa etmesinin daha faydalı olacağı e, kanaati kendisine hasıl oldu.
Anladım.
E, istifa etti. Tahtanın açılması sürecinde e, Emin Yetim Başkanımızla Reşat Uzun kardeşimizle birlikte e, birkaç gün İstanbul'da e, iki gün boyunca hiç uyumadığı zamanlar oldu Abdülkadir'in.
Anladım. Evet, evet.
Bundan dolayı ona teşekkür ediyorum. Abdülkadir kesinlikle Urfa için değerlendirilmesi gereken genç, değerli bir kardeşimiz.
Anladım.